Bir kardeşimiz, bu Rıza isminde bir kardeşimiz Mekke-i Mükerreme'ye gitmiş, umre yapıyor ve Peygamber Aleyhisselam'ın Hücre-i Saadeti'nin duvarına yapışmış vaziyette efendim o büyük cevşeni okurken Delail-i Nur'u okuyor.
Evet.
Delail-i Nur'u okurken Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tubbul kuvve devaihe ve afiyetul ebdani ve şifaihe ve nurul absari ve ziyaihe ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bunu okurken birden Peygamber Aleyhisselam Hücre-i Saadetinden bir ses işitiyor. Bizzat yani Peygamberimizin sesi olmak kuvvetle ihtimal. İşte bu selavatı akşam ile yatsı arasında 7 defa okuyan için her derde devadır.
Evet.
Yani diye böyle bir şey yatsı arasında.
Akşamla yatsı arasında.
Bunu işitince şok oluyor. Bu ses nereden geldi? Nasıl oldu bu? Ve hemen dışarı çıkıyor. O zaman ta 15-20 sene evvel oraya hizmet etmiş bir Abdurrahman isminde Eskişehirli kardeşimiz var.
Evet.
O bir halka yapmış. Onlara efendim konuşma yapıyor. Ben daha diyor o halkaya oturdum. Hiçbir şey söylemeden baktım. Abdurrahman kardeş de aynen kardeşim bu salavatlar içinde bir salavat var ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tubbul kuvve devaihe ve afiyet ebdeni ve şifaihe ve nur absar ve ziyaihe ve aleyhi ve sahbihi ve sellem diye efendim bu salavatı akşam ile yatsı arasında okunursa her derde devadır diye söylüyor. Ben dedim ki kardeşim ben bunu bizzat Resulullah Aleyhisselam'ın hücresinden işittim ve geldim size müjde vermek için gelmiştim. Öyle diyorlar ki bunu bir tatbik edelim. O günlerde de kanserin son devresinde olan bir kardeş biliyorlar.
Evet.
O Ali Uluk kardeşimizin rahmetlinin de akrabalarından. Diyorlar ki bu kardeş bu akşam yatsı arasında bu kardeşimizin için okuyalım. Ve Ya Rabbi bu 7 defa okuyorlar. Ya Rabbi bu kardeşimi bu salavat-ı şerife hürmetine bu kardeşime şifa ver. Ertesi gün ona yemek götüren, ona ziyaret eden giden bakıyor ki 3 aydır kalkamayan adam kalkmış geziyor.
Elhamdülillah.
He, dedi ya nasıl sen 3 aydır kalkamıyordun, ne oldu sana? Ya dün gece baktım diyor, başımın telinden ayağımın ucuna kadar sanki benden bir şey soydular. Ve ayağımı oynatıyorum. Baktım öbür ayak oynuyor. Baktım kalktım elhamdülillah bir şeyim yok diyor. Ve bakın bunu <laughs> ben bir kardeşimiz vardı. Şu anda hayatta.
Evet.
O da hastanede ziyaret ettim. Ettim, dedim ki kardeşler ziyarete gelmişler. Dedim ki bu salavatı akşam ile yatsı arasında okuyun. O da kanserden yatıyordu. Ve okumuşlar. Cenab-ı Hak şimdi geziyor elhamdülillah. Diyeceğim ama bu şimdi tabii kaderin önüne geçemeyiz biz. Tabii takdir ilahi eğer daha yaşamasına efendim Cenab-ı Hak şey etmişse bu bir vesile oluyor. Cenab-ı Hak bakıyorsun ki onun yaşamasına vesile oluyor.
İnşallah.
Evet.